Evet arkadaşlar, Manavgat'tayız bugün. AFAD koordinasyonuyla birlikte yürüttüğümüz çalışmalarda birçok gönüllüler var. Burada e, Manavgat'taki yangın yerlerine gönderilmek üzere e, yapılan yardımlar, çalışmalar var. E, depolamalar yapılıyor. Fakat e, üzülerek belirte, belirteceğim bir şey var ki, az önce gördüğüm bir manzara var, dışarı kadar çıkacağım. Çok kez söyledim, ne olur, insanlar iyi niyetli yapıyorlar ama kafalarına göre kamyon göndermesinler. Bakın şu anda o kadar iş var, güç var. Şu kadar giyilmiş ikinci yer kullanılmış eşyalar. Ya birinci, kullanılmamış da olsa göndermeyin arkadaşlar. Birçok dostumuz, birçok gönüllüler, birçok yerden gelenler, gelenler bu e, malzemelerin e, geri, e, bir, bir yerlere geri gönderilmesiyle uğraşıyorlar. Yazıktır. Bu kadar gönüllüyü, bu kadar çalışanı e, telef etmeyelim gördüğünüz gibi kamyon kamyon eşyalar getirip bırakılıyor. Ne olursunu söylüyorum. AFAD yetkilileriyle, belediye yetkilileriyle, kaymakamlıkla ya da gönüllü kuruluşlarla gerçek bir yazışma olmadan, gerçek bir görüşme olmadan lütfen ama lütfen buraya kamyonlarla mal göndermeyin.